Elif Naz, aleykümselam canım, hoş geldin. Gülel, Hidayetova, aleykümselam canım, hoş geldiniz. Elif Naz senin için açtım ha, gördüm yazını az önce. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. <laughs> Hepiniz ilksiniz benim için, hadi bakalım. Nasılsınız kızlar? İyi misiniz? Ben almıyorum Günel'cim, alınıyor onlar kendiliğinden. Ben almadım yani. Annen iyi oldu mu Elif Naz? Günel'cim ben almıyorum. Kendi gidiyor. Neyse dur yapayım seni. Geçici oluyor bunlar. Bu Elif Nazlar, Hakan, e, Hakanlar, Nivalar, Niv, e, onlar kalıcı. Allah iyilik versin canım. Evet, Eli... <laughs> Allah iyi. Evet. Evet Hira, Niva. Onlar yöneticiler. Çatı on üç oldu hemen. Arkadaşlar aşağıya iner misiniz? Şermin ben de çok yoruldum gerçekten. Açmayacaktım. Elif Naz yazmış orada. Hadi dedim açayım bakayım görüşelim dedim. Gerçekten misafirim vardı. Ondan önce internet bağlamaya geldiler. Bugün hep e, yani şeydim, yorgunum. Şermin yapma canım öyle, tövbe yap, tövbe et. Allah Allah, herkes çok yorgun. Ben de yorgunum.
Arkadaşlar spam yapmayın. Allah Allah. Furkan Kaya. O da yorgunmuş. Allah kolaylık versin. Ne diyeyim arkadaşlar. Yorgunlar da beni buldu. Ben de yorgunum. Şermine, Elif Naz uçurdu uçurdu. Var. Yöneticilerim dolu Günay. Biri çıkarsa yaparım tabii ki. <laughs> Alabilirsin. Keşke burada olsaydın da verseydim. Sevgicim hoş geldin canım. Elif Naz. Ateş de burada bak. Al. Engin Şahin Kaya. Aynen öyle. Bir de arkadaşlar abone oluyorlar. Ertesi gün aboneler yok oluyor. Ee, çok ayıp bir şey bu yani. Abdullah Kele, Keleş, aleykümselam, hayırlı akşamlar, hoş geldiniz. Pegasus hoş geldin. Merhaba teyzeciğim. Standartsın sen. Hoş geldin Abdullah. Tamam canım, bir dakika. Bir dakika Elif Naz. Bunu söyledin değil mi? Ay.
Funk Fiction. Hoş geldin, merhabalar. Arkadaşlar abone oluyorsunuz, ertesi gün çekiyorsunuz. Bu bir e, sahtekarlıktır. Ben sizi zorlamıyorum olun diye. Olmak isteyen olabilir diyorum. Like atın diyorum ama. Abone de olursanız memnun olurum diyorum. Ertesi gün bir bakıyorum aboneler gitmiş. Abone sayım düşmüş. Ayıp yani bu, bu tür şeyler. Ya ben yapmam örneğin. Ben size nasıl sözümü tutup istek, istediklerinizi yapıyorum. Hiçbiriniz de izlememişsiniz. Buradan gençler yazdılar iste, isteklerini. Hepsininkini yerine getirdim. İzleyen yok ama gençlerden. Sağ ol Furkan. Bu telefon da bir acayip he. Ay bugün bir baktım bir sürü abone gitmiş. Ha, gidecekseniz olmayın. Ben sizi zorunlu tutmuyorum ki. He, en üstte mi e, Elif Naz? Dur canım bakıyorum.